Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 10 Ağustos 10 Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Başak Burcu'ndayım. Ay Burcu, Güneş Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım Başak Burcu'nu bu hafta nasıl enerjiler, nasıl bir yoğunluk bekliyor? Birlikte bir görelim. Evet. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Haftaya bir fırsatla başlayacaksınız arkadaşlar. Değerlendirmek istediğiniz ve en güzel şekilde değerlendireceğiniz ve zaten hep bunu dilediğiniz bir fırsat geçecek elinize. Bu aşk da olabilir, bu iş de olabilir, bu bir eğitimle ilgili bir durum da olabilir ama sizin istediğiniz böyle Allah'tan bana bir el uzansın ve bu olsun ve ben artık yeşilleneyim dediğiniz bir fırsat elinize geçecek. Özellikle hafta başına çok böyle enerjik, dinç ve fırsatı bulmuş bir şekilde başlayacaksınız arkadaşlar. Bunun devamında da şimdi kolektif olduğu için arkadaşlar bir bölümünüzde tutkunun çok yoğun olduğu, arzuların çok yoğun olduğu bir hafta sizleri bekliyor diyebilirim ben size. Kolektifin diğer bir kısmı içinde arkadaşlar bazı ara bozucular, bazı üçüncü şahıslar hayatınızdaki, aklınızdaki insanla aranıza girebilir diyeceğim ben sizlere. Arkadaşlar haftalık enerji yoğunluğunda tabii ki artı da var, eksi de var ve ben bunu aklınızdaki kişinin kartlarını da açarak daha da netleştirmek istiyorum. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişinin enerjilerine. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi tutkuyla, arzuyla dolu ve gelen güzel bir fırsatla enerjik bir şekilde geçireceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman aklınızdaki kişinin adalet kapısı ile ilgili bir işi olabilir. Ya da kendisine bir adaletsizlik yaptığını hissedebilir. Bununla ilgili bir mücadele içinde olacak hafta başında. Siz bu fırsatı değerlendirirken o da adaletle ilgili bir durumla ilgileniyor olacak arkadaşlar. Ve haftanın devamında Bir topluluğa girebilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle birlikte bir topluluk içine ya da bir kutlama içine ya da bir düğündür, nişandır, doğum günüdür, böyle bir durumun içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ama mutluluk verici bir girişim olacak bu. Hem sizin adınıza hem aklınızdaki kişi adına sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Ve özellikle aklınızdaki kişi de size karşı bir hediye alabilirsiniz arkadaşlar bu hafta. Böyle bir düşüncesi var, böyle bir hazırlığı var. Görünüş olarak ben bunu görüyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişiden size karşı ya beklemediğiniz bir sürpriz, ya sizi çok mutlu edecek söylediği, konuşacağı bir cümle ya da sizi sevindirecek bir hediye ile sizin karşınıza gelebilir 10 Ağustos haftasında. Bakalım ben ne yapmalıyım kısmına. Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında bir kere kartınız diyor ki tabii ki güzelliklerin yanında zorluklar da çıkacaktır karşına ya da seni uğraştıracak şeyler de çıkacaktır. Hayat her zaman zaten mükemmel olmaz ama ne olursa olsun kızgınlığını sabra çevirirsen, sabırlı olmayı başarabilirsen bazı durumlarda önüne çıkan kızgınlık durumlarında sabrı üst düzeyde tutarsan işte o zaman istediklerine hem aşkta hem işte o zaman istediğin o üst düzeye varabilirsin diyor kartlarınız. Bakalım enerjileriniz ne durumda olacak? Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar bazen ikileme düştüğünüz anlar olabilir. İkileme düştüğünüz anlarda da şöyle bir şey söz konusu. Bazen uzaklaşmak isteyeceksiniz. Belki de şu fırsatı değerlendirmek için uzaklara gitmeniz gerektiğini hissedeceksiniz. Bunun gitmekle gitmemek arasında bir kararsızlığını yaşayabilirsiniz enerji olarak arkadaşlar ve strateji olarak kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız. Aklınızdaki kişide de dedim ya arkadaşlar bir adaletsizlik hissediyor kendisine karşı yapılan diye. Bununla ilgili böyle bir dinlenme, yenilenme, belki bir meditasyon, belki bir dua etme ama bir şekilde kendini şifalandırma yolunu bulacağı, böyle bir enerji yoğunluğunda olacağını gösteriyor kart bize. Ve özellikle de dediğim gibi hafta başında yoğun bir şekilde başlayan günleriniz hafta sonuna doğru arkadaşlar en güzel şekilde aşkla ve güzellikle devam edecek sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımız sizlere ne diyecek?
Arkadaşlar iş meslek kariyer kartınızda sevgili Başak Burcu arkadaşlarım size çok dikkatli adım atmanızı gerektirdiğini, adımlarınızı çok dikkatli atmanız gerektiği yönünde sizleri uyarıyor kartlar. Çünkü yapabileceğin büyük bir işle uğraşıyorsun ve yapabileceğin küçük bir yanlış dahi seni yıkabilir diyor. Bu yönde arkadaşlar özellikle işte, eğitimde ya da sunacağınız bir projede ya da bir üst seviyeye çıkma isteğinizde bu durumlarda arkadaşlar çok dengeli ve çok net sağlam adımlar atmanız gerekiyor ki şu yıkıma sizi ulaştırmasın diye. Güzelliği yaşamak da sizin elinizde, yıkıntıya uğramak da sizin elinizde. Bunun dengesini en güzel şekilde kurman gerekiyor diyor kartlarınız size sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bakalım kartlarımız ne diyecek? Hemen diğer destemden de çekiyorum. Evet. Ve tabii ki aşk kartımız. Bakalım sevgili Başak Burcu için bize ne diyecek? Arkadaşlar savaş arabası diyor ki önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü. Toplumda tanınma. Bu muhtemelen iş olarak her zaman bunu algılıyoruz arkadaşlar. Ama sizin melek mesajınız iki tane gelmiş. Ve o zaman ben tabii ki ikisini de okuyacağım. Sevgili Başak Burcu'nun kısmeti budur diyeceğim arkadaşlar. Öncelikle bolluk muhafızı size diyor ki senin için büyük bir başarı zamanı, tüm planların kutsandı ve mükemmel biçimde ilerlemek üzereler. Yakın gelecekte önüne beklenmedik iş fırsatları çıkabilir. Bunları kabul etmeyi düşünebilirsin. Bu durum muhteşem kariyerli bir kişiyle ilgilidir. Çok çalışmaktan zevk alan, büyük dürüstlük sahibi bu güçlü kişi sen de olabilirsin diyor arkadaşlar. Ve düşünce ikilisi meleklerin ileri doğru hareket etmediğini fark ettiler. Değerlendirdiğin pek çok seçenek var. Ancak aralarında seçim yapamadığın görülüyor. Hangi yönde ilerleyeceğin konusunda meleklerinden işaret iste veya sadece iç sesini dinle. En derinde ne yapman gerektiğini biliyorsun dedi sizlere.
Ve aşk kartımız tutku kartıyla diyor ki size arkadaşlar, tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Yılan tütsüsü yak, kırmızı giy, kırmızı ruj sür. Tatlı dilli ol. Şikayet etme, iltifat et. Ne olursa olsun kabule geç ve onu güldür diyor aşk kartınız size. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarımın 10 Ağustos hafta enerjisi bu şekilde. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyumlanan kısımları alın, kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Ve tabii ki kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve o çok değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Tüm hayallerinizin hayatınız olmasını diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.